Herkese hayırlı günler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iftar yemeğine güveç yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Burada malzemelerimi hazırladım ben. Doğrarken boşa vakit harcamak istemedim. Hemen hızlı bir şekilde malzemelerimi doğradım, hazırladım. Sizlere kısaca bahsedeyim. Patlıcanlarımı ve patateslerimi önceden doğradım. Tuzlu suda beklettim. Biraz acısı ve karası çıktı patlıcanın. Sonra süzdüm. Bu şekilde bir kaba aldım. Burada kaburga etleri var arkadaşlar. E, kemikli kaburga eti daha doğrusu. Güvecimi onunla hazırlayacağım. Burada domates, biber, e, soğan hepsini doğradım, karıştırdım. Burada da sarımsaklarım var. E, güvecimi hazırlayacağım şimdi. En, şöyle en altına önce etini koyarak başlayacağım. Sonra diğer malzemelerini böyle sırayla dizeceğim arkadaşlar. Şu şekilde patlıcanın kökleri de var. Ee, bunları niye koydunuz diye sorarsanız o kadar tazeydi ki patlıcan, inanın atmaya kıyamadım. Çok güzel duruyordu. O yüzden böyle e, kestim, içerisine koydum. E, çok da lezzetli oluyor. Benim annem hep böyle yapardı yemeği. Patlıcan yemeğini hep böyle yapardı. E, çok güzel olurdu. Ben de ondan öğrendiğim şekilde yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Deneyin. Mutlaka siz de seversiniz. Evet, şimdi hemen sırayla dizmeye başlayayım ben malzemelerimi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle en alt zemine şöyle en alt zemine hemen etlerimi diziyorum. Bu arada kuyruk yağı da kullanabilirsiniz ama bizim et gayet e, bu et çok yağlı olduğu için ben kuyruk yağı kullanmadım. Kaburga etinden lezzetli olur bu güveç. Şimdi patlıcanlarından koyayım biraz. Şöyle yerini değiştirelim. Bu arada bizim ilk videomuz da güveç yemeğiydi arkadaşlar. Kayınvalidem dışarıda ocakta yapmıştı. Bugün de böyle bir iftara hazırlık olsun diye. Ha, bu arada ben e, çanağı ocakta pişirmeyeceğim. Yani evde pişirmeyeceğim. E, evdeki ocak ankastre olduğu için çanak da biraz büyük. O yüzden patlar diye, o yüzden biraz zarar verebilir diye düşündüm. E, mahallenin fırınına götüreceğim arkadaşlar. Sonra iftara yakında oradan alırım. Sıcak sıcak yeriz. Şimdi domatesini, biberini, soğanını onları ekleyeceğim.
Şöyle de sarımsakları doğramadım. Tüm tüm atacağım. Şimdi tekrardan üzerine bir kademe daha et dizeceğim. Normal e, evet patlıcanları da şimdi onun üzerine yine aynı sıvı gibi. Tek elimle çekip tek elimle yapıyorum. O yüzden biraz ben güveçte patates kullanıyorum ama e, kullanmasanız da olur. Sadece sevdiğim için kullanıyorum. Evet, patateslerim. Patlıcanlarım bitti. Şimdi hemen şunu da şöyle üzerine gezdireyim. Sarımsaklarımı da dökeyim. Sarımsağı bol olsun. Çok daha lezzetli olur. Sarımsağın girdiği bütün yemekler lezzetli olur daha doğrusu. Şimdi üzerine de salçalı baharatlı sosunu yapıp dökeceğim. Güvecim hazır. Fırına gitmeyi bekleyecek arkadaşlar. Yağsını koyacağım. Baharatını koyacağım. Salçalı sosunu koyacağım. Tuzunu atacağım. O şekilde karıştırmayacağım. Kesinlikle karıştırmıyorum. Zaten kat kat dizdim. Hepsi birbirine karışır bir şekilde olur. Şimdi hemen salçalı sosunu da hazırlayacağım. Ee, iki yemek kaşığı domates salçası koydum. Şurada baharatlarım var. Pul biber, karabiber, kimyon, toz kırmızı biber ve tuz. Ee, baharatı kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben çok fazla kullanmıyorum. Şöyle bir bardak da soğuk su var arkadaşlar. Onu da dökeceğim. Şimdi, e, şimdi iyi bir şekilde özemem gerekiyor. Üzerinde top top kalmasın. E, salçanın tamamen dağılması lazım. Yetmezse birazcık daha su ekleyebilirim. Bir yarım su bardağı daha su ekleyeceğim üzerine.
Herhalde yeterli olmuştur. Şimdi hemen çanağımı açayım. Bismillahirrahmanirrahim. En sonunda üzerine yağ ekleyeceğim. Şöyle gezdiriyorum. Tabağın dibinde kalan salça ve baharatı da birazcık su ekledim arkadaşlar. Onu da şöyle üzerinden gezdireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım çok lezzetli olur. Çünkü bugün misafirlerim var ve bunu misafirlerim için yapıyorum. Ee, umarım güzel olur. Şimdi de üzerine yağsını ekleyeceğim. Şöyle bir e, yarım su bardağı da yağ ekleyeceğim üzerine. Et zaten yağlıydı. Çok fazla yağ koymamıza gerek yok. E tabi siz kullandığınız malzemeye göre yağı artırabilirsiniz bu arada. Bütün malzemeleri artırabilirsiniz. Salçasını, baharatını, tuzunu. Evet, yemeğim bu şekilde oldu. Ee, dediğim gibi hiç karıştırmıyorum. Ağzını kapatacağım. Fırına vereceğim arkadaşlar. İftara yakında gidip alacağım. Ee, pişmiş halini, son halini e, sizlere gösteririm. Tabakladıktan sonra tekrardan paylaşım yaparım. Şimdilik hoşça kalın. Güvecimiz pişti geldi. Şöyle yakından da göstereyim. Güzel olmuş. Umarım tadı da güzeldir. Henüz tadına bakamadık. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.